Annem evet akıllı telefon aldıktan sonra huyu değişti. Yani dedikoduya başladık biz. Annem akıllı telefon, yani çünkü Google'la ilgilenmeye başladı. Şöyle muhabbetler dönüyordu evde. İşte Acun Illuminati'ymiş. Metin Şentürk aslında kör değilmiş. Einstein karısını aldatmış. Steve Jobs kızına nafaka vermemiş tarzı muhabbette ve artık arkasından konuşmadığımız bilim adamı, günahını almadığımız diktatör kalma. Hitler'in günahını alabilir misiniz? Çok zor. Çok, her şey ortada. Daha ne çıkacak? Annem daha fazlasını istedi Hitler'den. Annem Hitler'den daha fazla. Bir kere şöyle bir şey yakaladım. Google'ın arama kısmına şunu yazmış. Hitler'in kayınpederi Yahudi mi? Anne dedim sen niye böyle bir şey yazdın dedim. Dedi ki ben Hitler'in karısı Yahudi mi diye arattım. Hiçbir şey çıkmayınca onu yazdım dedi. Sana ne dedim anne? Ne yapacaksın? Aa öyle deme. Yahudi ise Hitler onu çok üzmüştür.